Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber memefi projesinin airdrop kriterlerini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. En son memefi altı Ekim'de attığı duyuruyla beraber on gün içerisinde airdrop kriterlerini bizlere açıklayacaklarını söylemişlerdi. Gördüğünüz gibi altı Ekim'de bu duyuruyu attılar ve on altı Ekim itibariyle, yani dün e, akşam saatlerine doğru da airdrop kriterlerini duyuru olarak attılar. Yani tam on gün sonra attılar. Yani beş gün sonra atsalar herhalde bir yerleri çatlardı. Neyse. E, şimdi baktığınızda airdrop kriterleri burada yazılı bir şekilde bizler için belirtilmiş. Öncesinde ne söylediklerine bakalım. Burada şeyi söylüyorlar işte e, sizler için güzel bir airdrop hazırlamak için çalışıyoruz vesaire. Şu birazcık önemli. Daha önceki e, kötü airdroplardan diyor şey çıkardık diyor. Ders çıkardık diyor. Hani atıyorum Hamster Kombat, Rocky Rabbit, Pixelverse bu tarz airdropların kötü yapıldığının e, farkındayız ve bizler bunlar gibi yapmayacağız. Biz bunlardan ders çıkardık gibisinden söylüyorlar. Ondan sonrasında burada airdrop e, dağıtımının e, işte açıklandığını ama bazı kriterlerin gene hilecilerin önüne geçebilmek açısından gizli tutulduğundan bahsediyor. Ve iki tane airdrop aşaması olduğundan bahsediyor. Bunlardan birisi Telegram kullanıcıları, diğeri de Web üç kullanıcıları. Zaten e, bununla alakalı iki airdrop olabileceğini söylemiştik. Bizler zamanında Memefi'nin bir testnetine katılmıştık. Şu anda tabii ki de bu testnete katılınmıyor. Mainnet'e geçti. Mainnet'te de gerçek Ethereum'la vesaire işlem yapabiliyorsunuz ama şu an için baktığınızda e, bu dağıtım kısmında bildiğiniz üzere memefi airdrop'unun e, şey token arzının yüzde doksanını airdrop yapacaktı. Bunun yüzde seksen beşlik kısmını Telegram kısmına vermişler. Geriye kalan yüzde beşlik kısmını da Web üç kısmına vermişler. Şimdi öncelikle Telegram kısmını inceleyelim. Telegram kısmına baktığımızda e, burada iki tane kriter var. Birisi core, e, core dediği kullanıcı skorunu belirleyecek kriter, bir de bonuslar var. Şimdi bu core kısmında şurada kaç tane kriter olursa olsun, mesela burada bir sürü kriter sıralanmış. Bunlardan herhangi birini yapmanız yeterli. Yani sizin elinizdeki coin bakiyesinin belli bir miktarı aşmış olması, ki bu miktarı düşük tutacaklarmış. Şurada bir yerde söylüyordu. Aynen gördüğünüz gibi bak bu miktarı düşük tutacağız diye söylemişler. Yani belli bir coin bakiyesine yeterli e, sahip olsanız airdrop alacaksınız. Bu garanti diyebiliriz. E, onun dışında da aldığınız e, satın alımlarda size ekstra e, sağ, ekstra şey puan sağlayacak diyor. Ve bu buradan ortaya çıkacak, şuradaki e, kriterlerden ortaya çıkacak bir kullanıcı puanı olacakmış. Hatta bunu sizlere şu şekilde anlatayım. Bu kısımdan dedik ya, bir kullanıcı puanı bizler için ortaya çıkacak.
Bu kullanıcı puanını K olarak düşünelim, tamam mı? Bu kullanıcı puanı ortaya çıktıktan sonrasında memefi bizlerin e, ekstra bonuslarına bakacak. İşte e, bizlerin e, uygulama içerisinde yaptığımız işlemlere bakacak. Mesela zincir içinde yaptığımız ton işlemlerine bakacakmış. E, bildiğiniz üzere bir tane her gün düzenli çekiliş yapıyorlar. Bu çekilişe ne kadar katıldığımıza bakacaklar. Orada bildiğiniz üzere her gün elli tane bilet alabiliyoruz. O elli tane bileti her gün alıp almadığımızda bir e, çarpan olacakmış. memefi Premium'a sahip olup olmadığımız bir çarpan olacakmış. Yani eğer memefi Premium'a sahipsek buradan ekstra bir çarpan kazanacakmışız. Ve memefi içerisinde tamamladığımız görevlerde e, bizlere ekstra çarpan sağlayacakmış. E, varsayalım ki burada rakam vererek yapalım, daha iyi olur diye düşünüyorum. Varsayalım ki bizim buradan kullanıcı puanımız bin olarak çıktı, tamam mı? bin olarak çıktı ve atıyorum buradan çarpanımız da yüz olarak belirlendi. Burada ne yapılacak biliyor musunuz? Kullanıcı puanı çarpı bizim bonusumuz eşittir bizim alacağımız airdrop miktarı. Şimdi dolayısıyla bu matematik üzerinden baktığınızda atıyorum bizim kullanıcı puanımız bin ise ve çarpanımız da yüz ise o zaman bizim airdrop'tan alacağımız miktar ne olacak? bin çarpı yüzden e, şuraya iki sıfır daha koyduğumuzda yüz bin airdrop alıyor olacağız. Ama tabii ki de bunları ben göstermelik rakam olarak koyuyorum. Hani e, şey demeyin ya gerçekten bu rakamlar falan alakası yok. Ben örnek vermek açısından söylüyorum. Hani böyle bir mantık olacak. Yani bizim ana bir puanımız olacak. Bu puanımız bizlerin bonuslarıyla çarpılıyor olacak. Buradan alacağımız puan, yani bu buraya ek, e, toplanmayacak. Bu burasıyla çarpma işlemi olacak. Haberiniz olsun. Dolayısıyla çarpma iş, gerçi toplama gibi oldu da, çarpma işlemi olacağı için bu bonusları ne kadar çok yaparsanız bizim için o kadar iyi. Yani mantıken baktığınızda ton işlemi yapmak, işte çekilişe katılmak, memefi Premium almak her türlü bizim işimize yarayacak bir şey gibi görünüyor. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Mesela zincir içinde ton işlemleri yapmaktan kastı e, şey bütün ton işlemlerinden bahsediyor. Yani işte günlük check-in işlemleri e, buna dahil, işte ne bileyim e, tonla al yapacağınız bütün satın alımlar buna dahil vesaire. E, dolayısıyla buradan baktığınızda hani para harcayana ekstra bonuslar vereceğini söylüyor. Aynısını Cats projesi de yapmıştı. Dolayısıyla bunları yapmak mantıklı olabilir, mantıksız olabilir. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Bu konuda benim e, bir yönlendirme yapmam doğru olmaz diye düşünüyorum ki bu süreçle alakalı bir tane de gizli kriterimiz var. Bu gizli kriterin ne olduğunu şahsen merak ediyorum. Ama gidip de bu gizli kriteri eğer referans sayısı yaparlarsa kusura bakmayın ama ben bunların yapacağı işin içine der şey yaparım yani. Umarım bunu daha düzgün bir kriter yaparlar. Ne bileyim, ne kadar süredir memefi ekosisteminde olduğumuz olabilir. Memefi'nin Telegram kanalına ne kadar süredir abone olduğumuz olabilir. Hani böyle birazcık daha e, eski kullanıcıları sevindirebilecek bir şeyler yaparlarsa bence şahsen daha güzel olur. E, onun dışına baktığınızda şurada en altta şey diyor. E, nedir ismi? Kullanıcılarımızın büyük bir kısmı Telegram kullanıcısı olduğu için e, en büyük airdrop miktarını, yani yüzde seksen beşlik kısmı buraya verdik diyor. E, geriye kalan kısmı da e, normal Web üç ekosistemine verdik diyor. Şuradan baktığınızda da zaten Web üç kısmına yüzde beşlik bir e, supply vermişler. Yani dağıtım arzının yüzde beşini buraya vermişler. E, burada da e, asıl airdrop puanımızı belirleyecek, kullanıcı puanımızı belirleyecek testnet puanları ve mainnet puanları diye ikiye ayırmış. Şimdi testnet puanları bizlerin zamanında videosunu çektiğimiz, hatta ben yanlış hatırlamıyorsam bizim kanalda memefi part iki diye arattığınızda çıkması lazım. O videoda anlattığımız işlemleri yaparak oradan testnet puanları kazanabiliyordunuz. Ondan sonrasında aynı işleyiş, benzer bir işleyişle memefi mainnet'e geçti. Ve geçtiği bu mainnet sürecinde de aslında testnet'te yaptığımız işlemlerin benzerini yapıyorduk. Ama mainnet sürecinde gerçek Ethereum'u kullanıyorduk. Yani e, bu testnet sürecinde bizler testnet Ethereum tokenları kullanıyorduk. Yani cebimizden herhangi bir para çıkmıyordu. Ama mainnet puanlarını kazanırken sizler gerçek Ethereum kullandığınız için cebinizden gerçek para çıkıyordu. Ondan sonrasında eğer testnet içerisinde N F T'ler aldıysanız, e, stake ettiyseniz veyahut Nomi score'unuz varsa da bunlar ekstra sizlerin kullanıcı puanınıza ekstra avantaj sağlayacakmış. Bunun yanı sıra ekstra çarpanlar kısmına baktığınızda bayağı bir detaylandırmışlar aslında. İşte E R C yirmi N F T'niz varsa, işte web sitesinde e, bilmem ne tokenlarınız varsa, e, Elite veya Royal N F T'leriniz varsa ki bunlar testnet'te alınabiliyordu. Discord'da O G rolüne sahipseniz, testnet'in erken katılımcılarındaysanız, Gagze görevlerini yaptıysanız, işte Memefi'nin erken e, şey statüsüne sahipseniz falan gibisinden birçok kriter eklemişler bunlara. Tabii ki de şuna misal sahip olabilmeniz için Memefi'ye ne kadar erken katılmanız lazım? Şahsen bunu bilmiyorum. Bizler e, testnet'e bundan beş altı ay öncesinde mi daha mı erken bilmiyorum. O civarlarda katılmıştık ve katıldığımızda artık e, ne kadar erkenci konumundaydık onu çok bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama bir zamanda bizler de katılmıştık ve testnet puanlarını farmlamıştık. En azından o zamandan bizlerle beraber olanlar alacaklar diyebiliriz. Burada dağıtım şeklinde birazcık aslında şey yapmışlar. Hatta şurayı direkt olarak sizler için Türkçe'ye çevireyim. Türkçe bir şekilde bakalım. Şimdi testnet... Aha gitti. Dur geri çağır. Ee, Şöyle pardon, şuradan çevireyim. Ha. E, uygulama bug'a girdi az önce. Şimdi testnet airdrop'u kısmına baktığınızda minimum iki bin puan almış kullanıcılar ve e, bir gücünden daha e, küçük sahip olan güç fonksiyonu aracılığıyla doğrusal olmayan bir dağıtım demiş. Main, mainnet içinde puanlarla alakalıdır aynen. E, şu Gagze'ye bakacaktım. Yani her Gagze görevi için seçilen kaynağa göre hesaplanır demiş. Yani bu aslında e, testnet sürecinde Web üç kısmında zaten birçok kullanıcı, bizden birçok kullanıcı buraya katılmadı diye biliyorum. Burayı birazcık kendileri hesaplayacak. Bize ne düştüyse verecekler gibi bir şey olacak. Buradaki Web üç airdrop'unu da almak için bizler zamanında MetaMask'ımızı bağlamıştık. Yine büyük ihtimalle MetaMask adresimizi bağlayacağız ve MetaMask'ımız üzerinden işlemleri yapacağız diye tahmin ediyorum. Yani oraya bağlayacağız. Cüzdanımız orada görünecek ve Linea ağında bizlere tokenları verecek diye tahmin ediyorum. Onun dışında zaten başka bir şey bu duyuruda yok. E, son olarak şunu söyleyip bitirmek istiyorum. Şuradan mobil kısma geçelim. Şimdi mobilden e, memefi projesinin botuna girdiğinizde birçok satın alım ekranı var. Birçok kişi video yorumlarında soruyor. Mesela ben bu paketi alayım, işte dokuz ton coin verip bunu almak mantıklı mı? Ne bileyim işte e, günlük check-in işlemlerini yapmak mantıklı mı diye çok fazla kişi soruyor. Bu arada benim gerçek hesabım değil, zaten farkındasınızdır diye düşünüyorum. Hani burada e, benim size söyleyebileceğim şöyle bir şey var. Şimdi bir kere şuradaki çekiliş olayı e, kesinlikle katılınması gereken bir şey. Buradan e, yeni bir cüzdan oluşturup kesinlikle bu çekilişe katılın ve e, sonuçta bu çekilişe ne kadar katıldığınızda sizin için bir kriter olacak. Bunun yanı sıra premium'a eğer alabiliyorsanız bir ton coin ödemenizi istiyor zaten. Hani alabiliyorsanız bence en azından premium alınabilir. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değil burada söylediklerim. Şimdi şunu en çok soranlar var. İşte dokuz ton coin verelim mi, değer mi? Şimdi mantıken baktığınızda şu verdiğim spin sayısı aslında güzel bir miktar ve bu spin sayısıyla beraber şuradaki e, botunuzun levelini, şu e, N F T karakterin levelini bayağı bir arttırabilirsiniz ama bunun kararını gene sizlere bırakmak daha doğru olur. Sonuçta burada yapacağınız bir yatırım olacak ve bu yatırımın yüzde yüz sizlere geri dönüş yapacağıyla alakalı bir garanti yok. Sonuçta proje kötü bir airdrop da yapabilir. Bunu henüz bilmiyoruz. Eğer elinizde riske atabileceğiniz miktarlar varsa deneyebilirsiniz ki bizim e, gruptan da bayağı yüklü miktarlarda yatırım yapanlar olmuştu. Umarım o arkadaşlarımız da e, mutlu mesut airdroplarını alabilirler. Bununla alakalı son olarak şunu söyleyeyim. Buradaki earn kısmındaki yapabildiğiniz görevleri tamamlayın. Tamamlayabildiğiniz kadar tamamlayın. Çünkü bu madem bir airdrop kriteri olacak, airdrop çarpanı olacak. O yüzden ne kadar yaparsak o kadar iyi. Burada O K X Wallet'ı bağla, Binance'e kayıt ol veyahut şurada Binance O K X görevleri falan var. Bunları da yapabildiğinizi yapın, yapamadığınızı bırakın. Mesela Binance görevi Binance'e ilk defa kayıt olan kullanıcıları ilgilendiriyor. Ben halihazırda bir Binance kullanıcısı olduğum için bu beni ilgilendirmeyen bir etkinlik. Yani aynı şekilde sizlere de eğer Binance hesabınız varsa ilgilendiren bir etkinlik değil diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.